Namaz kılıyorsun, secde ediyorsun, ruku ediyorsun. Bu nusuk. İbadet mi peki? Namazın kendisi ibadet değil. Orucun kendisi, haccın kendisi ibadet değil. Bunların hepsi nusuk, menasik, ritüel, simge, imge, sembol. Bunlardan bir amaç çıkarılmasını istiyor. Eğer mütevazi olursan, kibirli olmazsan, hayatın içerisinde güçlünün önünde eğilmezsen, oruç tutuyorsun mesela otuz gün, fakir fukarayı gözetirsen, yoksulluğu bitirirsen, haccın ritüelini icra ediyorsun, ihrama girerek, mutlak eşitlik ritüeli, ırk ayrımı yapmazsan, herkesi eşit görürsen, statülerden soyunursan, ibadetini yapmış oluyorsun. Bu nusuk ibadete dönüşmüş oluyor. Eğer ibadetini yapmazsan kuru kuruya bir ritüel olarak sende kalıyor. Nitekim şu anda yaygın olan şey de budur. İnsanlar namazı, orucu, haccı ibadet zannettiği için e, bunların bizatihi yapılması, bizatihi tekrar edilmesi ibadet sanıldığı için bunların gereği aslında ibadet olması gerekiyorken onlar ihmal edilmiş oluyor.